Merhaba arkadaşlar. Hiç bu Z kuşağı da ne böyle hep telefon başında diye düşündünüz mü? Ya da bir gencin beni kimse anlamıyor dediğini duydunuz mu? Hadi itiraf edelim, Z kuşağıyla iletişim kurmak bazen uzaylılarla konuşmak gibi gelebiliyor. Ama gerçekten öyle mi? Bugün şunu konuşacağız. Z kuşağını anlamak. Gerçek iletişim mümkün mü? Hazırsanız hadi başlayalım.
Bir gün babam yeğenime şöyle dedi. Senin yaşında ben inek sağardım, sen TikTok izliyorsun. Yeğen de şöyle cevap verdi. Senin zamanında internet yokmuş, benim suçum ne? İşte o an fark ettim. Biz Z kuşağına yukarıdan değil, yan yana bakmayı öğrenmeliyiz. Onlar farklı evet. Ama farklı olmak, eksik olmak demek değil. Şöyle düşün. Sen nasıl mektuplaştın, onlar emoji ile konuşuyor. Sen saatlerce kaset sarmaya çalıştın, onlar bir tıkla 1000 şarkıya ulaşıyor. Ama mesele teknoloji değil. Mesele anlayış. Z kuşağı bize göre daha hızlı, daha dijital, daha açık sözlü ama aynı zamanda daha kaygılı, daha yorgun ve daha yalnızlar. Çünkü onların büyüdüğü dünya çok daha belirsiz. Biz bir iş bul, orada kal derken onlar yarın ne olur bilmiyorum diyor. Yani Z kuşağını anlamaya çalışmak aslında kendi çocukluğumuzu yeniden hatırlamak gibi. Biz de bir zamanlar bizi anlamıyorlar demedik mi? Biz de Walkman takarken şu büyükler hep eleştiriyor diye iç geçirmedik mi? Z kuşağı düşman değil, aynamızdır. Eğer dikkatle bakarsan senin eski hayallerini bile taşıyor olabilirler.
Z kuşağı yani 1997 ile 2012 arasında doğanlar tam bir dijital çağın çocukları. Telefonlar, sosyal medya, TikTok, oyunlar. Onların dünyası bu ama bu onları anlamanın imkansız olduğu anlamına gelmiyor. Aslında Z kuşağıyla bağ kurmak sandığımızdan daha kolay, yeter ki doğru yolu bulalım. Önce neden anlaşamıyoruz? Birçoğumuz bunlar hep ekran başında, ne konuşacağız ki diyoruz. Ama Z kuşağı da kendi içinde mücadele ediyor. Sürekli değişen bir dünyada büyüyorlar. Pandemi, ekonomik stresi, sosyal medya baskısı, onlar da kimse bizi dinlemiyor diye düşünüyorlar. Yani mesele sadece telefon değil, iletişim kurulmamasıdır. Peki nasıl gerçek bir iletişim kuracağız? Hadi birkaç pratik öneriye bakalım. Birinci öneri, yargılamadan dinle.
Z kuşağı fikirlerine değer verilmesini istiyorlar. Mesela bir genç "Bu oyunu çok seviyorum" dediğinde "Oyun mu oynuyorsun, git ders çalış" demek yerine "Hadi bu oyun neymiş anlat bakalım" de. Onun dünyasına girmeye çalış. Göreceksin, konuşmaya başlayacaklar. İkinci öneri, onların dilini öğren. Hayır, argo öğren demiyorum ama sosyal medyada neler popüler, hangi uygulamaları kullanıyorlar biraz düşünün. Mesela "TikTok'ta ne izliyorsun?" diye sor. Ya da bir meme paylaş, bak nasıl gülüyorlar. Onların ilgi alanlarına ufak bir adım atmak aradaki mesafeyi kapatır. Üçüncü öneri, dürüst ol. Z kuşağı samimiyete bayılır. Eğer bir şey bilmiyorsan, "Valla bu konuda fikrim yok, sen anlat" de. Ya da kendi gençliğinden bir hikaye paylaş. Mesela, "Bizim zamanımızda MSN vardı, saatlerce yazışırdık" gibi. Bu seni onlara daha yakın hissettirir. Dördüncü öneri, sınırları saygıyla koy. Evet, ekran süresi önemlidir ama "Telefonu bırak" diye bağırmak yerine birlikte kurallar belirleyin. Mesela "Akşam yemeğinde telefonları kaldıralım, ne dersin?" de. Onlar da söz hakkı ister. Bu yüzden ortak karar almak işe yarar. Bir de şunu unutma. Z kuşağı teknolojiyle büyüse de aslında bizler gibi. Onlar da sevgi, anlayış ve dinlenilmek istiyor. Belki ifade şekilleri farklı ama kalpleri aynı. Onları anlamak için biraz empati, biraz da sabır yeterlidir. Hadi bir meydan okuma yapalım. Bu hafta bir Z kuşağı genciyle, yeğenin, kardeşin, komşunun çocuğu, otur ve sadece onun ilgi alanlarını dinle. Hiç yargılama yapma, sadece sohbet et. Sonra yorumlara yaz, neler konuştunuz, nasıl geçti, merak ediyorum. Son olarak Z kuşağıyla iletişim mümkün. Hatta çok keyifli. Yeter ki onların dünyasına bir kapı aralayalım. Unutmayın, her nesil farklı ama sevgi ve anlayış her zaman köprü kurmayı sağlar.
Z kuşağıyla konuşmak zor mu? Bazen evet. Ama bir şey fark ettim. Bazı cümleler gerçekten kapıları açıyor. Mesela şu üçü. "Bana anlatır mısın?" Bu cümle sihirlidir. Bir genç duysa hemen gözleri parlar. Cidden mi? Merak mı ettin? Çünkü onları sadece düzeltmeye değil, duymaya niyet ettiğini gösterir. Ben senin yaşındayken ne hissederdim acaba? Bu empati cümlesidir ve Z kuşağı bunu çok sever. Çünkü artık senin zamanınla değil, onların şu anıyla ilgilendiğini fark ederler. Sana güveniyorum. İnan, bu cümle TikTok'taki en havalı dans videosundan bile etkilidir.
Çünkü genç biri için en büyük hediye güvenilmektir. Onlara nasihat değil, inanç ver. Eğer sadece bu üç cümleyi içtenlikle söylersen, onlar sana kapıyı açarlar. Ve göreceksin, o uzaylı gibi duran Z kuşağı aslında duyulmayı en çok isteyen nesil. Unutma, Z kuşağıyla iletişim kurmak, sosyal medya takip etmekten daha karmaşık değil. Sadece ekranı indir, gözlerine bak ve şöyle de: "Senin dünyanı merak ediyorum." Ve belki o zaman gerçek iletişim başlar.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.